Herkese merhabalar. İşe doğru geçeceğim. Pazar günü. Akşamüstü saat altı sularındayız. Benzin alsam mı diye düşünüyorum. Cebimizi yakacak gene. Motorumuz biraz ısınsın. Yani bir güzel dolaştırsın bakayım. Yalan bebeğim yalan. Kaç günden beri hep yağmurda sürüyorum da bayağı bir kirlendi motorumuz. Temizlememiz lazım. Kuryeci abi. Domino's'ta çalışan kuryeler ne kadar kazanıyor bilmiyorum. Vallahi bu bana bir plan bayağı bir kazanıyormuş da. Bana bir de çalışan kuryeler. Ulan işi bırakıp öyle bir işe mi girsek, ne yapsak anlamadım ki. Sektör değişikliğine mi gitsek? Ama her işin bir zorluğu var ya. Adam trafikte paket yetiştirmenin derdine düşüyor. Her gün trafikte. Üstüne üstlük canıyla başıyla uğraşıyor yani. E bunun bir de karı kışı var. O da ayrı bir sorun yani. Her işin zorluğu olduğu gibi. Dayıyı görüyorsunuz değil mi? Ne sağına bakıyor ne soluna bakıyor. Direkt çıkıyor. Anasını satayım. Birisi zaten durur elbet. Dercesine. Ya ara sokaktasınız oğlum. Ara sokakta. Neyse şu ileriden dönelim sola. Ara sokağa girince ne yapıyoruz arkadaşlar? Yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş. En çok korktuğum biliyor musunuz trafikte? Şöyle çoluk çocukla falan. Allah korusun bir kazaya karışmak yani. Zamanında bir sette hep çarpmış olduğum insanlar oldu böyle. E biz de çocuktuk. Çocukluk çocuklara çarpıyorduk da. Motorda Allah'tan böyle bir şey yaşamıyoruz.
Ya artık dikkatliyiz de yani. Sorumluluklarımızın farkındayız kısaca. Oha! Işıklar nerede? Işıklar yok. Şuraya hemen kendimize bir bariyer yapıp. Dayı yavaş yavaş la. Bu bölgede elektrik gitmiş herhalde ama yok, elektrik var ama ışıklar yok arkadaş. Sen de geç. Hava nasıl biliyorsunuz mu? Yani bir otuz dakika sonra yağmur yağacak bir hava var yani. İyi esiyor ya. Uuu. Ulan var ya, çalışma yapıyorsun tamam eyvallah. Ulan yolu kazıp böyle gidiyorsun yani. Çukura giriyoruz arkadaş yani. Bu kadar düzensiz iş yapılmaz ya. Geçen gün de gene logar kapaklarının etrafını kazmışlar. Bildiğiniz bu bir tuzak kurmuşlar yani. Yani sonuçlarını hiç düşünmüyorlar. Ne olabilir? Neden böyle bir şey yaptık falan. Yok yani. Evet arkadaşlar, çevirme var. Büyük ihtimal alacak biz ama. Bakalım. Alsın. Hiçbir çekingemiz yok. Her şeyimiz tam. Bakayım kuryeleri mi çeviriyorlar? Ne yapıyorlar acaba? Sağlı sollu geçmişler de. Ha, zabıta mı lan bunlar?
Geçen gün bir gün içerisinde üç kere çevirmeye girdim lan. Böyle bir şey olabilir mi ya? yedi doksan altı, yedi doksan üç. Fiyatlara bak arkadaş. Biz de şuradan şöyle bir sıyrılsak nasıl olur? Şöyle sıyrılalım. Woo! Şeridinde kal kardeş, ne yapıyorsun ya? Biz de şaşırtacaksın yani. Önler açık ama gitmiyorlar. Gitmek istemiyorlar belki de, bilmiyorum ya. Hız meraklısı değilim ama trafik açıkken de arkadaş frenleyerek gitmezsin ya. Trafik keşke hep böyle olsa var ya. Sen dörtleri yakmışsın da ne anlatmaya çalışıyorsun bir anlayamadık ki.
Ortalık elli altı, arkamdaki sağa geçti, önümdeki sağa geçti. Bizim önümüzü kesti. He, geçiyorsan geç ibine. Yani bana şimdi laf ettiriyor ya. Neyse şuradan benzin alak biraz. Kızdırıyorlar beni ya. Biz de böyle kaçarız. Kaçalım bakalım.
Depo iki.
He?
Bunun depo bayağı büyükmüş ya.
on dört litre.
on dört mü?
Aynen.
Araba on dört lira.
<laughs>
Kaçı görüyor abi?
Yani yüz altmışlar falan çıkıyor ya.
Abi bunda ne zevk olur ama var ya.
Çok tatlı oluyor ya.
Değil mi? Dur abi yapmayı başladım. Bende yüz elli cruiser var abi. Bunun gibi zevki vermez ya.
Öyle ya. Ben böyle racing tarzı falan sevmiyorum. Bu biraz daha böyle konfor işi, böyle tur, tur motoru bunlar.
Aynen abi. yüz altmışı görüyor ha.
Aynen.
Ağır motor abi bir de ya.
Evet. Araba gibi baksana ya. Normal motor gibi aralardan da geçemiyoruz ama.
Ya.
<laughs>
Bunu arkada oturan sıkıntı biraz çekiyor.
Yok lan, çok rahat biliyor musun? Evdeki koltuk gibi diyorlar.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
Ya şu an işte otuz beş kırklara falan dayandı.
Allah'ını seversin.
Aynen.
Abi bizim Doblo o kadar etmiyor.
Yok ya, Doblolar falan ne kadar olur. Öyle değil mi?
Telefon Doluymuş ama ya.
Ya doluydu da gene de alayım dedim ya.
En iyisi boş bırakmak.
Yoldan geçerken uğrayayım dedim. <laughs>
Motoru boş bıraktın mı deposu paslanıyor.
Evet aynen. Şöyle vereyim sana.
Ama bayağı güçlü ya. Şekli var.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Değil abi.
Yağmurda bayağı bir çamur oldu aslında. Çamur olmasa daha tatlı olacak da. Temizlememiz lazım. Benzinimizi de aldık. Hadi bakalım. Eyvallah. Aga bak bu motorda bir şey var. Benzin alıyorsun ya. Ya yemin ediyorum sesi değişiyor ya. Şerefsizim sesi değişiyor yani. Farklı bir şey oluyor yani. Ya böyle bir canavara dönüşüyor sanki yani. Bir değişik lan, çok enteresan ya. Ya şom ağzımızı şimdi yani ha, bir şey diyeceğim de yani. Ulan burada da trafiğe takılınmaz ki ya. Dedik ne güzel trafik yok bilmem ne zart zurt. Biz böyle her aradan geçemiyoruz yani. Bizim sıkıntımız da bu. Hadi ama ya, hadi ama ya. Ne yaptınız oğlum siz orada ya? Dayı yol vermek zorunda değilsin de. Yol versen de bir kıyak yapsan ya. Bak sırf şunun yüzünden ha.
Bak tam çıkacaktım. Senin yüzünden frene basmak zorunda kaldım oğlum. Bu gece gene zor geçecek bizim işimiz. Ay. Hava soğuk, yağmur yağacak gibi. Yapıştır! Hadi bakalım. Gene kararsız bir beyefendi. Ya geçeceksen sinyal ver. Geçmeyeceksen bir emin ol lan nerede gideceğine. Bu yolu da seviyorum ama öyle boşken seviyorum sabah. Pazar sabahı var ya, o, o çok tatlı oluyor. Bir tane bile araba olmuyor. Işıklara da denk gelmeyince.
Ama var öyle bir yağmur yağacak ki. Oğlum çok farklı bir karanlık var yani, ben onu çözemedim böyle biz. Hadi bakalım. Bugün kesin ama kesin yağmur yağacak. Yani Gürsel abi. Yani bu bisiklet böyle konmaz ama yani. Bu nedir yani? Bunu böyle koyarsın ki biz de park edelim değil mi? Bitirdin bizi hacı abi. Hop. Bugün de kazasız belasız geldik.
Hadi görüşürüz.